Değerli Metropol izleyicileri, bu hafta yine sizlere daha değişik konulardan, kişilerden bahsetmek istiyorum. Bu haftaki konumuzda iki doktorumuzu ele almak istiyorum. Doktorlarımız Doktor Metin Vural ve eşi Beyhan Hanım, Doktor Özkaya Erkmen ve eşi Gül Erkmen'le beraber görmektesiniz. Doktor Metin Vural kendisi renkli kişiliğe sahip bir doktor. Özkaya Bey de o zamanlar e, tanıdığımda e, Denizli Merkez Bankası'nın doktorluğunu yapmaktaydı. Ve o tarihten beri kendisini tanırım. Metin Bey'le e, uzun süredir görüşmedik. Çünkü artık yaz mevsimi geldiği için kendisi zannedersem e, yazlıklara gitti. İnşallah kışa doğru kendisiyle de e, görüşür, konuşuruz ve eski günlerimizi yad ederiz. Şimdi sizlere yine eğlencelerin mihenk noktası olan bu noktada Pamukkale Korum Otel'den bir anıyı paylaşmak istiyorum. Bu fotoğrafta Denizli'nin tanınmış olduğu avukatlarımızdan Selahattin Çandır'ı ve karşısında oturan eşi Özden Çandır'ı görmektesiniz. Mimar Gökhan Toker ve kardeşi aynı masayı paylaşmışlar ve fotoğrafın ta- tarihine gelecek olursak e, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksende yine Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in kurulmasıyla ilgili yapılan bir eğlence ve anımsama. Ve gerçekten de Cumhuriyet baloları Denizli'de çok muhteşem olarak kutlanıyordu.
Ve bundan sonraki Cumhuriyet Balolarında daha görkemli bir şekilde kutlanması dileğiyle saygılar ve sevgiler sunuyorum. Doktorlara başlamışken yine yakın zamanda kaybettiğimiz Doktor Murat Alten ve doktor eşi Meral Alten'le beraber görmektesiniz. Bu fotoğrafı e, benim çok hoşuma giderdi. Yani çok büyük bir sevecen, e, saygılı, sevgili, dikkat ediyorsunuz gözlerdeki pırıltıları bile e, insanlara moral veren bir hatıra fotoğrafı oldu. Murat Alten hocamıza ve eşlerine buradan e, uzun ömürler dilemeyeceğim çünkü Murat Alten e, çok er, erken yıllarda aramızdan ayrıldı. E, eşi Halide doktorluğuna devam etmektedir. Programımızı burada sona getirdik. Bir dahaki sonra buluşmak ümidiyle teşekkür ediyorum.